Herkese merhaba. Bugünkü konumuz oldukça ilginç bir yasal belge, 652 sayılı Kanun Hükmünde Kararname ya da kısaca KHK. Şimdi bu KHK ilk çıktığında Milli Eğitim Bakanlığı için adeta bir anayasa gibiydi. Yani her şeyi en ince ayrıntısına kadar düzenliyordu. Hadi gelin biraz daha yakından bakalım. Gördüğünüz gibi bu kararname ilk başta ne kadar kapsamlıymış, değil mi? Yani bakanlığın temel görevlerinden tutun da teşkilat yapısına, hizmet birimlerine, personeline, hatta yurt dışı organizasyonlarına kadar A'dan Z'ye her şeyi ama her şeyi düzenlemek için tasarlanmış. Ama işin en şaşırtıcı kısmı şimdi geliyor. 2 Temmuz 2018'de bu gördüğünüz maddelerin hepsi, evet hepsi birden yürürlükten kaldırıldı. Neredeyse tamamı. Yani öyle birkaç maddelik ufak tefek değişikliklerden falan söz etmiyoruz. Koskoca kanunun %90'ından fazlası, evet %90'ından fazlası bir günde buharlaştı resmen. Adeta bir yasal fosile, bir hayalete dönüştü. Peki durup dururken neden böyle bir şey yapıldı? Sebebi aslında çok net. 2018'de Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildi. Bu geçişle birlikte devletin bütün kurumları baştan aşağı yeniden yapılandırıldı. Hal böyle olunca da eski sisteme göre yazılmış olan bu KHK'nın büyük bir kısmı işlevsiz kaldı. Yani modası geçti diyebiliriz. Bu da akla şu soruyu getiriyor tabii. Madem %90'ından fazlası gitti, geriye ne kaldı? Neler bu büyük temizlikten kurtulacak kadar önemliydi? Gelin bu yasal arkeoloji maceramıza ilk kurtulan maddeyle, yani öğrenci yurtları ile ilgili 13. maddeyle başlayalım. Şimdi bakın, bu madde aslında çok pratik ve önemli bir sorunu çözüyor. O da şu: hangi yurdu kim denetleyecek? İşte bu madde diyor ki, ortaokul ve lise seviyesindeki yurtların ruhsatından Milli Eğitim Bakanlığı sorumlu. Yükseköğrenim, yani üniversite öğrencilerinin yurtlarındansa Gençlik ve Spor Bakanlığı. Böylece ortada bir yetki karmaşası kalmıyor, her şey net. İşte bu yüzden bu madde ayakta kalmış. Gelelim kurtulan bir diğer önemli maddeyi, eğitim altyapısı. 23. madde okul ve benzeri tesislerin inşası için çok farklı bir yöntem belirliyor. Standart devlet usullerinden ziyade bir tür kamu özel ortaklığı modeli sunuyor. Peki bu model nasıl işliyor? Şöyle ki, bakanlık diyor ki, benim şuraya bir okula ihtiyacım var. Sonra özel bir şirket gelip o okulu yapıyor. Bakanlık da bu tamamlanmış binayı özel şirketten 49 yıla kadar kiralıyor. Bu yöntem bildiğimiz klasik kamu ihale kanunlarının etrafından dolaşmayı sağlıyor. Bu da ne demek? Daha esnek, muhtemelen daha hızlı okul inşaatı demek. Tamam, yurtları ve okul inşaatlarını anladık ama hepsi bu kadar değil. Bunların dışında çok spesifik ama bir o kadar da önemli birkaç kural daha varlığını sürdürmeyi başarmış. Mesela bakın, yurt dışındaki okullar için sözleşmeli öğretmen alımına izin veren madde hala duruyor. Eğitim müdürlerinin atanma ve yer değiştirme kuralları da korunmuş.
Çok önemli bir başka maddede engelli bireylerin eğitim masraflarının devlet tarafından karşılanmasını güvence altına alıyor. Son olarak da ÖSYM gibi büyük merkezi sınavların düzenlenmesi ve bu sınavlarda görev olanların ödemeleriyle ilgili maddeler de yerli yerinde. Yani aslında baktığınızda sistemin işlemesi için olmazsa olmaz diyebileceğimiz kritik noktalar özenle seçilip korunmuş. Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra ne anlamamız gerekiyor? Neredeyse tamamen yok olmuş bir kanunu deşifre etmenin bize ne faydası var? İşte bu 652 sayılı KHK bize şunu çok net gösteriyor. Kanunlar müzede duran taş anıtlar gibi değildir. Onlar yaşayan, nefes alan belgelerdir. Siyasi ve toplumsal değişimlere göre sürekli yeniden şekillenirler. Bu KHK'da da olduğu gibi eski yapılar tamamen yıkılırken hayati öneme sahip temel işlevler özenle ayıklanıp yeni sisteme taşınır. Aslında bu bize hukukun sadece bugün neyin geçerli olduğunu değil, aynı zamanda geçmişte nelerin neden geride bırakıldığının da hikayesini anlattığını gösteriyor. Her yasal fosilin bir hikayesi var. Sonuç olarak bu hayalet kanun bize ne öğretiyor dersiniz? Bugün sağlam ve değişmez gibi gördüğümüz kurumların, yasaların aslında ne kadar değişken olabileceğini, her şeyin sürekli bir evrim içinde olduğunu bize çok çarpıcı bir şekilde hatırlatıyor. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?